Üzerinde durduğumuz buz öyle inceldi ki çatırdamayı duyuyorum artık. Gidenlerin ayak seslerini. Bir tek yeminleri kaldı gidenlerin. Sonra yapraklar döküldü uzun bir güz ikliminde. Orman ve kuş çıplak kaldı ve gürültüyle devrildi ağaçlar. Bir ırmak yükseliyorsa içinde, bir bildiği olmalı şu suların. Sulara gömülüyorsun ya sen. Kaç veda gördün? Denize yürüyen şileplerin hüznünde. Yelden önce uçarken fırtına kuşları, rüzgarın kırılan kemiklerini görüyor musun? Ya ruhuma batan gecenin kirpi derisini? Eskinin üzerine yeni zamanlar eklendi. Ve selamsız sabahsız bulutlar geçti tepemden. Ardından bulutsuz kaldı gök. Oysa ben yağmura ısmarladım düşümü. Senin dışında ne anlama geldiğini kimse bilmez bunların. Yenildik biriciğim, biz yenildik. Oysa ben yağmura ısmarladım düşümü.